Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Neredeyiz? Bugün de bir üst geçitteyiz.
Evet.
Sencer ilk defa araba gördü. Bu kadar uzak, kendine yakın, hızlı hızlı geçiyor. Çok şaşkın. Ya bu arabalar nereden geliyor arkadaş ya? Bunlar ne ya?
Tamam. Tamam.
Allah Allah. Gel bak, orada kocaman kamyon, otobüs geliyor ya. Çok şaşkınız.
Şaşkın şaşkın bakıyorum.
Dila. Sen ne yapıyorsun Dila?
Suları döküyoruz.
Ela sen ne yapıyorsun Ela?
Bakın damla damla su nasıl damlıyor.
Bakalım. Evet. Bugün böyle geziyoruz bakalım. Tokat yedi yüzüncü Yıl Köprüsü. Medical Park. Bizim toptan bu bölgede parka doğru gidiyoruz. Bay bay.
Bay bay.